Birinin yerine diğeri ibadet yapamaz. Namaz, oruç böyledir. Bedeni ibadetlerde ibadeti mükellef, yükümlü olan kendisi yapmalıdır. Ancak hac ibadeti hem malidir hem bedenidir. Hac ibadetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda özel bir delili var. Bir kadın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yoluna çıkmış, demiş ki efendim babam şeydi, çok yaşlıydı, hacca gitmek istiyordu ama gidemedi, ne yapayım? Onun yerine ben hacca gitsem olur mu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona mantığına hitap ederekten, hep işi böyledir zaten, karşısındaki ikna ederekten cevap veriyor. Yani böyle yap, böyle yapma gibi emir verme yolunu değil de mantığına hitap eder. İnandırma yolunu Peygamberimiz hep seçmiş. Babanızın borcu olsaydı bir başkasına, o borcu siz ödeseydiniz, borcu ödenir miydi? Evet ya Resulallah, ödenirdi. Öyleyse Allah'a olan borcu evleviyetle, öncelikle ödenir. Onun için siz babanızın yerine hac edebilirsiniz. Hacca gidebilirsiniz buyurmuş. İşte bu hadis-i şerif delaletiyle bir kimse hacca gidemediği takdirde yerine para ile bir başka adamı masraflarını çekerek yani bulunduğu yerden hacca gönderebilir. O giden adam hacca giderken ihramsız geçilmeyecek yerler var. Oraya mikat diyoruz. İhrama girerken o gönderen adam niyetine hacca niyet edecek, ihram giyecek ve o parayı verip masrafı çeken, bedel gönderen kişi hacı olur. Farz borcu ödenir. Öteki adam hacı olmaz. Bu şekilde hac ibadetinde bu vardır. Ölen kişi için vasiyet etmeden ölmüşse, yani hayatta hacca gidemeyen, şu veya bu sebeple gidemeyenler de böyle gönderebiliyor. Ama adam veya kadın ölmüş, hacca çok gitmek istiyormuş. Vasiyet de etmemiş, etmek lazım aslında. Etmemişse öldükten sonra tabii onun malları, parası, malı, mülkü tereke deniyor ona, mirasçılara kalır. Mirasçıların malıdır. Vasiyet etseydi malını üçte birinden taksim etmeden üçte biri ayrılarak o vasiyet eden kişi adına hacca mutlaka mirasçılar birisini bedel göndermek zorundaydılar. Ama vasiyet yoksa artık mirasçıların şeyine kalmıştır.
Onayına kalmıştır, kabulüne kalmıştır. Mirasçılar fedakarlık eder, anneleri veya babaları için fedakarlık eder. Alacakları maldan, paradan az para alalım. Yeter ki annemin arzusu yerine getirsin, gelsin, borcu ödensin diyerekten kendileri biri veya hepsi, biri veya hepsi, yalnız birisi de gönderebilir. Birkaç mirasçı varsa onlar da gönderebilir. Bir şahsı tabii hac efalini iyi bilen olsa daha iyi olur. Hac fiillerini iyi bilen, tecrübeli kimse olsa daha iyi olur. Öyle bir kimseyi hacca gönderebilirler. Kadın da olabilir, erkek de olabilir, bedel giden şahıs. Hacca gönderebilirler, masrafını çekerler. Ne kadar masraf gidiyor. Böylece ölmüş olan kişi hac borcundan kurtulur. Hacı olur. İyi bir şey olur. Yani caiz, mümkündür yani. Mümkündür. Peki efendim.